Henüz üç haftada on dokuz bini aşkın takipçi toplayan dört aylık Midas adlı kedinin genetik mutasyondan dolayı bir değil iki çift kulağı var. Sokak kedisi olan annesi, Midas ve altı kardeşini bir evin bahçesinde dünyaya getirdi. Evin sahibinin arkadaşı olan Canis Döşemeci de Midas'ı sahiplendi. Gövdesinde kalbe benzeyen beyaz tüylü bir bölümde olan Midas, evin Suzy ve Zeyno adlı iki Labrador cinsi köpeğiyle de çok iyi anlaşıyor. Duyma yetisinde herhangi bir sıkıntı yaşamayan Midas'ın vücudunda başka genetik mutasyonlar olup olmadığının tespiti için kontroller devam edecek. Kediler arasında oldukça yaygın bir mutasyon olarak karşımıza çıkan dört kulaklılık, fotoğrafta görülebileceği gibi dört adet kulak kepçesine neden olmaktadır. Bu durumun tek başına görüldüğü neredeyse tüm kedilerde, ekstra iki kepçe herhangi bir işe yaramamaktadır ve kulak kanalına bağlanmamaktadır. Ancak özellikle bin dokuz yüz ellilerde yürütülen araştırmalarda, başka mutasyonlarla bir araya gelen bu mutasyonun, dört işlevsel kulağa yol açabileceğini göstermiştir. Dört kulaklılığın doğrudan mutasyondan çok, epigenetik genlerin kendileri haricinde kalan, ancak genleri etkileyen parçacıklar, unsurlarla ilişkili olduğu keşfedilmiştir. Dört kulaklı kedilerin davranışları, normal kedilerden biraz daha farklıdır, miyavlamaları daha sessizdir, daha meraklıdırlar ve beyin yapıları normalden değişiktir. Bu, hem genlerin birden fazla özelliği etkilediğini göstermekte, hem de mutasyonlara bağlı genetik varyasyonların evrimsel süreç için ne kadar önemli farklılıklar yaratabildiğini açıklamaktadır. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.